Özbekistan'ın Semerkant şehrinde Şangay İşbirliği Örgütü'nün toplantısı yapıldı. Bu toplantı tabii ki Asya ülkelerinin katıldığı bir toplantıydı ama Türkiye damgasını vurdu. Ee, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu toplantıya davetli olarak katılmıştı. Özbek, Özbekistan'ın davetiyle gitmişti ve hakikaten de dünyanın gündeminde konuşuldu. Öyle ki bir fotoğraf geldi dünyanın gündemine. O fotoğrafça da çokça da konuşulmaya başlandı. Tabii konuşulan şey belliydi. Türkiye Asya'ya mı kayıyor? Türkiye Atlantik kanadından Asya tarafındaki topluluklara mı girmeye çalışacak? Avrupa Birliği'nden kopacak? İşte bu tür Şangay İşbirliği Örgütü gibi Asya örgütlerine mi katılacak diye e, tabii dedikodular konuşuldu. Bugün bu soruların cevaplarını konuşacağız. Bunları konuşacağız. Türkiye'nin eksen kayması mı var? Türkiye yoksa Batı'ya bir mesaj mı veriyor? Bunları bu masada değerlendireceğiz efendim. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte gündemimiz bu, konumuz bu. Bu haftaki konumu hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tabii çok konuşuluyor, çok da konuşulmaya devam etti. Bu, bu toplantı sonrasında tabii Cumhurbaşkanımız oradan Birleşmiş Milletler Kurulu'na katıldı. Orada da bir konuşma yaptı. Ee, yani hem Asya'da aynı zamanda hem de NATO'da, yani Atlantik tarafındaki ülkelerin olduğu bölgede Birleşmiş Milletler tarafında da e, bir takım mesajlar verdi aslında dünyaya. E, o mesajları bugün konuşacağız. Önce şunu bir kısaca bir masaya yatıralım. Şangay İşbirliği Örgütü tabii e, herkesin kafasında şu soru var. Türkiye Avrupa Birliği yerine Şangay İşbirliği Örgütü gibi bir örgüte mi meylediyor? E, buradan vazgeçip oraya mı kayacak ya da bu örgüt Avrupa Birliği ya da NATO gibi ülkelerin, e, örgütlerin ikamesi mi? Yani ona eşdeğer bir durum mu? Bir onu bir netleştirelim. Çünkü Şangay İşbirliği Örgütü aslında tam da bu iki örgütün tam karşılığı olmuyor. Bu örgüt Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte kurulmuş ve e, sınır anlaşmazlıklarını da ortadan kaldırmak için e, ortaya atılmış ve o dönem işte beş tane ülkenin, e, bunlar Çin, Rusya, Kazakistan, Tacikistan ve Kırgızistan gibi ülkelerinle beraber oluşturulmuş. Fakat daha sonra bakmışlar ki sınır anlaşmazlıkları bir noktada ortadan kalkınca e, örgüt de iyi bir noktaya gelince demişler ki ya bunu Şangay Beşlisi diye kurduk ama bu Asya'da bir başka bir şey de yaratabilir. Hazır böyle de bir e, bize bakılan pozitif bir durum var. Biz bunu Şangay İşbirliği Örgütü diye değiştirelim e, demişler ve iki bin bir yılında Şangay İşbirliği Örgütü olarak değiştirilmiş ve hatta o gün Özbekistan gruba dahil edilmiş ve böyle bir şekilde büyümeye devam etmiş. Şu an dokuz tane e, üyesi var. İran'da en son katıldığı bu son toplantıda üç e, tane gözlemcisi var. Afganistan, Belarus ve Moğolistan ve diyalog ortakları var. Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, Nepal, Sri Lanka gibi de bizler de e, diyalog ortağıyız. Şimdi aslında bu örgütün şu andaki en temel özelliği bu üye ülkeler arasındaki istihbarati durumları sağlamak, terörle mücadele etmek gibi böyle temel özellikleri var. Çok böyle bir Avrupa Birliği gibi egemenliğini bir kuruma devrettiğiniz bir kurum değil. İsteyen istediği şekilde kendi iç anayasasını uygular. Sadece burada görüş bildirir gibi bir yapılanması söz konusu. Peki bu kadar aslında kıyaslanmayacak kadar farklılık olan yerle Türkiye neden Avrupa Birliği ile kıyaslanıyor? Yani Avrupa Birliği'nden kayıyor, Asya'ya kayıyor gibi bir özellik atfediliyor. Ee, onu konuşacağız bugün sizde. En sonda bir Lavrov'un, Dışişleri Bakanı, Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov'un bir açıklaması var. Şu anda Şangay İşbirliği Örgütü'nün önünde kuyruklar oluşuyor dedi. Hakikaten de bir araştırma yaptık. Şöyle bir durum söz konusu. Birleşik Arap Emirlikleri doğrudan üyelik başvurusu yaptı. Yani beni diyalog ortağı ya da gözlemci olarak almadan doğrudan üye al diye bir açıklama yaptı. İstiyoruz dedi. Suudi Arabistan, Katar, Mısır diyalog ortağı almak için başvurularını söylediler. Bahreyn, Maldivler, Bangladeş, Irak, Suriye yine aynı şekilde bu ülkeye, bu örgüte katılım için başvurularını sundular içeriye. Şimdi evet, Asya'da sanki bu tarafa doğru bir meyil söz konusu. Bu da Batı Atlantik tarafında sanırım istediklerini alamıyor ülkeler ve bu tarafa kayıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz? Bu kadar bu <clears throat> ülkenin, şey bu örgütün bu kadar şu an popüler olmasını neye bağlayacağız?
Herkese merhaba tekrar. Hakikaten çok önemli bir konu bu konu. Neden önemli? Çünkü bu Şangay Beşlisi belki iyi niyetle kuruldu ama bugün farklı kulvarlara doğru seyretmeye başladı. Nedeni de tabii ki yaşanan, küreselde yaşanan değişimler. Küreselde çok ciddi değişimler var. E, pandemiyle gelen, savaşla devam eden ve belki de daha da devam edecek olan çok farklı e, yapılanmalar var. E, birileri e, tabii ki bu rahatsızlığı yaratacak. Yani rahatsızlık derken şimdi nüfuslara bakmak lazım. Bir kere Şangay Beşlisi'nin oluşturduğu ülkelerin toplam dünya içindeki değeri çok önemli. Yani Avrasya coğrafyasının yüzde altmışını oluşturan bir beşliden bahsediyorsunuz. Dünya nüfusunun yüzde kırkını ve gayri safi hasılanın yüzde otuzundan fazlasını kapsayan bir örgüt. Şimdi rakamsal olarak baktığınızda tabii ki olayların seyri tamamen değişiyor. Şimdi bir takım paktlar var. Dünyada parasal paktlar var. Dünya ticaret üzerine kurulmuş, insanların yaşamı üzerine kurulmuş bir evren. Yani e, genelde de ülkeler birbirleriyle ticaret yapıyorlar. Önemli olan Bunların birbiriyle anlaşabilecekleri ticari koşulları yaratmaları ki sonuçta da bu parasal kazançlar savunma sanayine ve ülkelerini savunmalarına kadar gidiyor. Yani komple baktığınız zaman dünya tarihine hep bunları görürsünüz. Bütün çıkan savaşların yerleşim yerleri nedeniyle, rahat yaşama nedeniyle, halklara sağlanacak olan koşulları oluşturması nedeniyle birbirlerine doğru hareket etmişler. Bugün sınır çatışmaları, sınırda olan çatışmalar, Rusya-Ukrayna savaşı, arkasında Batı'nın durması, Batı'nın, Rusya'nın acaba tekrar Batı'ya, tekrar Sovyetler Birliği'ni canlandırma fikirleri mi doğuyor endişesi, artı dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu sistem içinde karşı defansta savunma tarafında yer alması. Şimdi Amerika'ya baktığınız zaman bu sistemin tümünün içinde olduğunu görebiliyorsunuz. Ee, tabii ki kocaman bir birliktelik var, Avrupa Birliği. Biz kenarındayız, elli iki senedir bekliyoruz. Herhangi bir hareket de yok. Avrupa Birliği müzakereleri ki senin ana konularından biridir, durdu. Yürümedi ve dolayısıyla biz elli iki senedir oyalanan bir toplum olarak bir yerde duruyoruz. Şimdi bu nereden bu kadar önem kazandı ve niye bu kadar ses getirdi? Beşi, peşine de onu da yorumlayacağız. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yetmiş yedinci toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları ve diğer liderlerin konuşmaları, Lavrov'un söyledikleri çok önemli o.
Tabii.
E, sıraya geçtiler Avrasya Beşlisi ve Şangay Beşlisi için önünde çok ilginç şeyler oluyor.
Önünde. Yani şimdi baktığınız zaman örgüt sembolik duruyor.
Ama nereden kaynaklanıyor?
Etkisi yok.
Ha, sembolik duruyor ama bunun etkisi nereden geldi biliyor musun bence?
Bir
Ee, İran, Türkiye ve Rusya'nın bu bir toplantısı var geçenlerde yapılan Astana.
Evet, en son yaptıkları zirve.
Yani bu bu önemliydi tabii, dikkat çekiyor burası.
Hı hı.
Türkiye ne yapıyor? Türkiye acaba bir tarafa doğru mu yaslanıyor? Bu üçlü Rusya ile beraber aramız iyi. Rusya'nın Yunanistan'la bozulması var. Yunanistan'la ilişkilerin bozulması var ki aynı kulvardaydılar. Çünkü dinleri aynı, en azından dinsel birlikteleri var. Bu gelince peşinden tabii zaten göründü olayın rengi. Yani biz Avrasya Beşlisi'ne katıldığımızda Sayın Cumhurbaşkanı oraya gözlemci olarak, hatta bir fotoğraf var biliyorsun. Böyle başta oturuyor. Sanki liderlerin başında, evet, en büyük şey oymuş gibi görünüyor.
Evet, şu an tam arkanızda.
Enteresan da bir fotoğraf servis edildi. E, tabii bunun akabinde o, bunun akabinde olanlara ben dikkatle baktım.
Rahatsız etti.
Devamı da gelecek bence. E, hemen Güney Kıbrıs'a ambargoyu kaldırdı Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika, evet, o bu mesaja karşı böyle bir mesaj verdi.
Hemen anında, anında mesajı veriyor. Peşinden ertesi günü e, Pelosi seksen beş yaşında Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi kalktı.
Ermenistan.
Ermenistan'a gitti. Hatta gözyaşları içinde gitti. Ağladı. Ermenistan'da ağladı. Bugüne kadar hiç ağlamadı o. Yani bir takım işgaller Vietnamlar olduğu zaman yirmi sekiz otuz yaşlarında hiç ağlamadı. Gitti Ermenistan'da ağladı. Enteresan bir siyasi gösteri oluyor. Yani biz buradayız. Hatta konuşmaları da enteresandır. Bizim dışişleri de tepki verdi ona. Yani e, ne demek istiyorsun gibilerin. Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan'da tekrar bu olayları başlattı diye bir takım mesajlar verdiler. Şimdi peşinden bu geliyor. Baktığın zaman Türkiye'nin rolü bu arada, Türkiye'nin rolü onu tartışmaya kalkıyorsak önemli bir pozisyonda görünüyor.
Sanki Türkiye taraf seçmek yerine bir denge çok çok ulus ama toplumda böyle algılandı.
Gibi Türkiye taraf seçmedi.
Sanki Türkiye batıdan artık Asya'ya, batıyı kapatıyor kapılarını, Asya'ya kayıyor gibi bir şey anlaşılıyor toplumda.
E şimdi şöyle, evet, evet, evet. O söyleme karşılık Sayın Kalın'ın, Cumhurbaşkanı'nın sözcüsü İbrahim Kalın'ın bir şeyi var, beyanatı ve röportajı var.
Evet.
Biliyorsun biz Avrupa Birliği ile işte Kuzey Atlantik Paktı'yla iyi ilişkiler içindeyiz, geçiniyoruz gibilerinden bir takım sorulara cevap verdi N T V'de.
Biz onlara mesaj vermek istedik aslında.
Dolayısıyla bir şeyin denge unsurlarında Türkiye sanki böyle balans denge unsuru gibi bir o yana bir bu yana oynatıyor olayı. Öyle görünüyor dış politikada böyle bir izlenim var.
Evet.
Tabii ki ses getirecek bence. Ben şimdi gayri safi hasılanın yüzde otuzunun bir yerde olduğu, nüfusun yüzde altmışının ki sen söyledin Barış, sıraya geçtiler.
Kesinlikle. Evet.
Senin bahsettiğin ülkeler basit ülkeler değil, Birleşik Arap Körfez ülkeleri.
İşte ülkeler değil.
Suudlar, Irak, diğerleri.
Batı'nın şu anda göz bebekleri petrol ve doğalgazdan dolayı
Diğerleri tabii ve ticaretin göz bebekleri. Yani bize baktığın zaman biz Avrupa Birliği'ne ihracat yapan bir ülkeyiz. Avrupa Birliği'ne muhtacız ihracat açısından. Almanya'ya yapıyoruz en büyüğünü. Ha biz bunların hepsini sileceğiz de bir tarafa mı döneceğiz? Hayır tabii ki değil.
mümkün değil.
Yani dış ticaretteki dengelerde ama şu var. Bir takım siyasette bu dengeler değişecek bana göre. Önümüzdeki dönemlerde bu kulvarların hepsi değişecek.
Böyle de olmalı zaten hocam. Tek bir yere bağımlı kalmak, tek bir yere bakamak da iyi değil. Yani bize bunu söyleyen ülkelerin de Asya'daki ticaretlerini biliyoruz. Yani bize Asya'yla niye bu kadar sıkı fıkısınız diyen ülkelerin Asya'daki ticaretlerini biliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Onlar deli gibi ticaret yapıyorlar. Ama bize gitmeyin diyorlar, bize bakmayın diyorlar, bize orayla çok ilgilenmeyin diyorlar. Çok o tarafa bağlarınızı güçlendirmeyin demek istiyorlar belki de ama e, netice itibariyle e, bizim bu fotoğraflarımızdan onlar rahatsız olduğu kesin. Hatta e, yine e, birazdan konuşacağımız o Birleşmiş Milletler konuşmasında Erdoğan e, biz adayız, ülke aday yani ülkeye üye olmak istiyoruz dedi.
Evet, üye olmaya, üye olmak istiyoruz dedi.
Hedefimiz bu dedi.
Evet, aynen öyle.
E, bu mesela açık açık Alman Başbakanı Scholz açık ve net bir şekilde bu bizi rahatsız etti dedi.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu Batı'yı belli ki rahatsız ediyor. Ama neden rahatsız ettiğini algılayamıyoruz. Yani bu Avrupa Birliği'nin bir ikamesi bir örgüt değil. Bu NATO'nun ikamesi bir örgüt de değil. Bu istihbarat paylaşımı yapan, terörle mücadele eden, kendi içerisinde bir örgütlenme. Buraya Türkiye'nin üye olması niye başka birilerini rahatsız eder?
Şimdi şeyin şaka yolu iki bin beşten beri Sayın Erdoğan bu işle ilgilendiğini söyledi. iki bin beşte Kazakistan'da e, ziyaretinde anlatmıştı bunu. İktidara geldiğinin ikinci yıllarında e, bu Şangay Beşlisi'yle ilgilendiğini söyledi. Yani sanki niyet olarak o yıllardan bu yana o tarafa doğru bakıyor. Geçenlerde Putin'le bir şakalaşma geçmiş. Onu da basına açıkladı.
Hı hı.
Ya ne işiniz var Avrupa'da artık, bırakın orayı o tarafta, sen bu tarafa gel gibilerinden. O zaman zaman bize takılıyorsun demiş. Ben de bırakacağım da yani o zaman ben de size takılayım. Hadi gelin bizi ben Şangay Beşlisi'ne dahil edin demiş Putin'e.
Demiş.
Şaka yolu. Ben takıldım diyor. O zaman Avrupa Birliği'ni ben gözden geçireyim demiş Sayın Erdoğan.
Hı.
E, hatta yeniden de tekrarladı onu. E, ama şunu da söylüyor. Yani biz Avrupa sürecini unutmak, Avrupa Birliği sürecini unutmak, kaybetmek diye bir şey söz konusu değil diyor.
Değil.
Peşinden de noktayı koydu.
Yani,
Yani Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda ben her masada olurum diyor. Şimdi bu da doğru bir ifadedir bana göre.
doğru.
Yani bugün elli iki senedir Avrupa Birliği yok vizeydi, yok başka bir şeydi. Hakikaten e, Türkiye ile dalga geçiyor. Yani dalga geçiyor. Bana göre dalga geçiyor. Dış siyasette dalga geçme. Bizim siyasiler ihracat nedeniyle, bir takım nedenlerle, bir takım e, bağlar var.
Bağlar var.
Kesemezsiniz onu. Direkt atamazsınız.
Siyasi, ekonomik bağlar var.
Var tabii. Yani direkt kesemezsiniz onları. Dolayısıyla böyle bir çıkış var. Ancak altında yatan başka sebepler de var bu tarafta. Parasal değerler var. Dolarizasyonun dünyaya getirdiği bir hakimiyet var. Ekonomik alandan baktığınız zaman. Ee, bazı ülkeler bu dolarizasyondan rahatsızlar. Birçok ülke rahatsızlar. Nitekim biz e, Rusya ile e, petrol ticaretini ve doğalgaz ticaretini yüzde yirmi beşini rubleyle yapma kararı aldık.
Evet, böyle bir şey anlaştık.
Bu da önemli bir çıkış noktası. Şimdi insanlar kendi para birimleriyle çalışmak istiyorlar. Tabii bir tarafta da dolar cephesi var. Dünyaya bin dokuz yüzlerden beri hakim olan, para piyasalarına hükmeden bir cephe var. O cephe kolay kolay bu savaştan vazgeçmeyecek. Yani geçmez. Her türlü belden aşağı vuracak onlar. Savaş çıkaracak, bir şeyler yapacak ki nitekim peşine de bizim bu şeye karşılık daha dün gerçekleşen adaların silahlanması konusunda İHA'ların tespit ettiği zırhlıları adalara indirmesi var.
Hı hı.
Meis Adası'na ve diğerlerine indirmesi var. E şimdi baktığınız zaman, baktığınız zaman buraya Yunanistan'ın aşırı silahlanması, arkasında Amerika'nın olması bir takım olayların değişime gittiğini gösteriyor. Ama ne değişir? Tarih bunu gösterecek. Yalnız e,
Şu anda Rusya, Türkiye, Yunanistan, Amerika gibi bir görüntü var.
evet gibi gibi görüntü var. Biz Rusya'nın tarafında yer alıyoruz. Ha, Rusya'yı Rusya'yı kıracak pozisyonlarda da bazen yer alıyoruz.
Oysa ki NATO ülkesi zaten.
Ukrayna'nın tarafına geçiyoruz. Savaşı sonlandırmak için esir değişiminde önemli roller oynuyoruz. Sayın Putin de bu dengeyi Evet, kabul etmeyiz dedik.
Mesela referandumumuz Biz kabul etmeyiz dedi Türkiye.
Yani Sayın Putin bozmuyor bu dengeyi yalnız.
Yani çıkan sonuç ne olursa olsun biz
Bunun aksine bir şeyler söylemiyor. Ee, bizimkiler söylüyor. Bence anlaşmalı konuşmalar onların tümü baktığın zaman. Ee, çok bir şey söylemiyor. Şimdi dünya siyasetinde benim gördüğüm bu yaşına kadar bu tip dengeler var. Ben döndüm bu siyasetin bin dokuz yüz ellilerine de baktım. Ee, rahmetli Menderes'in o dönem Rusya'ya doğru biraz meyletmesi, o tarafa doğru kayması nedeniyle, yani ben hani Amerika'ya mı gideyim, Rusya'ya mı gideyim, Rusya tarafına doğru kayması nedeniyle bir takım olaylar gerçekleşti Türkiye'de. Sonra Marshall yardımları geldi, çok farklı şeyler geldi. O tarihin o tarafına dönüyorsunuz. Bu dengeler sürekli rahatsız ediyor ortalığı. E tabi NATO paktı var. E şimdi siz bir anda İsveç'te Finlandiya'yı NATO'ya alırım derseniz, e Gürcistan'ı, küçük küçük ülkeleri ben Avrupa Birliği'ne dahil edeyim derseniz Türkiye'de bu söylemleri yapar. Türkiye'de bu beşlilerin içine girer çıkar. Dolayısıyla rahatsız edecek tabii ortalığı. Ben de gayet normal karşılıyorum. Ama zararı bize mi dokunur, oraya bakmak lazım şimdi.
ve ha işte şimdilik bir durum söz konusu değil ama bu eğer böyle devam ederse sanki Batı biraz daha sertleşecek gibi geliyor.
Heh, oraya bakmak lazım. Evet. Sertleşecek tabii.
Bir alttan alttan diplomatik mesajlar gidiyor bir taraflara.
Evet.
Bu Kuzey Kıbrıs'ta bir mesajdı Türkiye'ye.
Bence de.
Trump zamanında başladı. O zaman da Erdoğan'a karşı ilk başta hemen orayı kullandılar. Şimdi de aynı şekilde kullanıyorlar ama bu sefer işte o dengenin yarattığı, yani Türkiye'nin hem Asya'da hem Avrupa'da ya da Batı tarafındaki e, ayaklarının oluşunun bir denge yarattığını şöyle gördük. Hemen onların arkasından, yani Amerika'nın Kuzey Kıbrıs, şey, güney tarafının ambargosunu kaldıracağı yönünde bir kısım açıklamasının hemen arkasından da Rusya'dan Kuzey Kıbrıs'a uçuşlarla ilgili bir takım çalışmaların yapıldığıyla ilgili başladı bu sefer. Bu ne demek oluyor? Yani Amerika'nın attığı hamleye karşı da Rusya ile Türkiye'de hemen hızlı bir şekilde karşı hamle yaptılar. Yani bizim de elimiz boş değil dediler. Hatta Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nın açıklaması oldu. E, sivil havacılıkta Rus yetkililer görüşüyor e, ve uçuşlar başlayacak dedi.
Evet. O da çok önemli o. Evet.
Bu ne demek, ne anlama geliyor bu? Yani belki de ilerleyen zamanlarda bizim birkaç program önce konuştuğumuz acaba Rusya Kuzey Kıbrıs'ı tanır ve Akdeniz'de bir bağ yaratır mı, kendine orada bir kanal yaratır mı diye de sormuştuk.
Evet.
Sanki o tarafa gidiyor hocam.
O tarafa gidiyor. Enteresan söylem. Onu bekliyorum şimdi. Kasım ayında Rusya'nın bir özel şirketinin e, bize bizim biz bir Lefkoşa Havaalanı'na inmesi var.
Şu an görüşmeler var dedi. Cumhurbaşkanı açıkladı. Sivil, evet.
Görüşmeler var tabii. Gelecek turist getirecekler. Turizm açısından, diğer şey açısından. Peşinden siyasileri takip ettim. Ben yani uluslararası siyaset uzmanlarını. Biz uzman değiliz. Biz sadece görüşlerimizle veriyoruz.
Tabii.
Ee, onları takip ettim. Onları izledim epeydir, bir haftadır. Bu tip bir hareketin uluslararası teamüller gereği bir sivil uçuşun yapılması tanınmayan bir ülkenin tanıma başlangıcı olarak prosedürdür diyor bazı uzmanlar.
Bu yapıldığı takdirde peşinden Rusya'nın tanıması gelir. O zaman ortalık toz duman. Tabii karışacak ortalık.
Tabii.
Yani Yunanistan'ın feryatları ayyuka çıkacak. Güney Kıbrıs'ın feryatları, Avrupa Birliği olarak Rusya geldi dibimize diyecekler. Avrupa Birliği olarak tekrar bir yanaştı diyecekler. Tabii ki bu siyasi dengeler ve oyunlar olacak. Ben normal karşılıyorum, açık söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bu tip değişimleri normal karşılıyorum. Şimdi siz sürekli e, mahkum bir dış politikayla giderseniz bir yere varamazsınız.
Tek taraflı işte olmuyor.
Hiçbir yere varamazsınız.
Türkiye'nin her zaman elini ayağını bağladılar bu noktada.
Yani e, tabii canım, yani siz kalkıp da tahakküm politikaları içinden o sömürge politikasına devam ederseniz ben bir yere varamam, bir yere de gidemem. Biz bakın ekonomide de aynı sorunları yaşıyoruz. Beceremedik, üretemedik, yapamadık. Onlar üretti, bize sattılar. En büyük sorun burada.
Evet.
Yani biz dolarla, euro ile mal almak zorunda kalıyoruz. E, cari açımız açılıyor, dövize ihtiyacımız artıyor. Ham maddeyi beceremedik bunları, kıvıramadık bu işi. Osmanlı döneminde de aynı şey oldu. Şimdi aynı politika devam ettiği takdirde ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın, biz idare edelim, şöyle yapalım, böyle yapalım dediğiniz zaman bir yere varamazsınız. Yani gelecek nesillerin bir takım şeyi için, buradaki gençlerin ve çocukların değişimi için, bu çocukların farklılaşması için bir şeyler yapılması gerekiyor. Asya ise Asya'ya dönersiniz ki orada kocaman bir güç var ki konuşuyoruz.
Tabii. Ve çok hızlı büyüyen bir güç.
Çin, Çin daha sesini çıkarmadı. Pandemiden sonra biraz durgunluk içinde korkunç bir atağa geçeceğine eminim ben. Yani uluslararası platformda ticari olarak fiyatları güzelce tırmandırdı Çin enflasyonist etkiyle. Malı arz, arz konusunda kıstı biraz.
Kıstı.
Fiyatlar bir yere oturdu. Şimdi Çin memnun hayatından. Çin gelecek bence. Diyecek ki tamam arkadaşlar, biz dünya ticaretinde tekrar buradayız. Yeni fiyatlarla gelecekler. Bu neye döndü biliyor musun aynen? Bence. Geçen gün yorum yapıyorum. Ya Almanya'nın Doğu Almanya ile birleşmesinde enteresan bir para değişimi yapılmıştı. E, Mark'tan Euro'ya geçtiler. Doğu Almanya ile birleştiler. Sonra Mark'tan Euro'ya geçtiler falan filan. Mark'tan Euro'ya geçerken her şeyin fiyatı yükseltildi. Bir mark, iki, iki euro bir marka, iki marka, bir euro iki marka denk geliyordu. Yaklaşık bire iki idi. Ama fiyatların değişimi hiçbir zaman olmadı. Yani iki marklık bir şey bir marka düşmedi fiyat. Gene iki mark bir euro yapmışlar.
Yani aynı dengelediler.
Aynen dengede gittiler, anlatabildim mi? Yani bu da ona benziyor sanki. Bu tip bir değişime doğru gidiyor dünya. Dünyanın bu değişimleri içinde Çin fiyatları oturttu, yukarı doğru getirdi bana göre. Şimdi harekete geçecek. Diyecek ki işte biz tekrar üretimdeyiz, içindeyiz, devam edecek ve arkasında çok açık belirtmese de ciddi bir Rusya gücü var. İşbirliği var. Net olmasa da ticaretin büyük bir bölümü, petrol ticaretinin büyük bir bölümü. Hani Rusya'ya petrol satma diyorsunuz ya, ben petrolü alma diyorum ya, Rusya boruları taktı, petrolü satıyor, doğalgazı satıyor. Bakın Avrupa, işte hep tartıştığımız konu, büyük bir enerji kriziyle baş başa. Alternatif arıyorlar. Bulamıyorlar alternatifi. Doğalgazın alternatifi şu anda ellerinde yok.
Yok.
E yok. Dolayısıyla şimdi tabii gözden geçirecekler. Kim gözden geçirecek? E şey de gözden geçirecek. Yani Türkiye de gözden geçirecek. Geçirmek zorunda bana göre.
Ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmalar da çok önemli. Çok enteresan mesajlar verdi. Yunanistan'a verdiği sert mesajları okuyorum. Yani diyor ki insanların ölümüne sebep oluyorsunuz. Botları batırıyorsunuz, bebeleri öldürüyorsunuz. Hatta resimleri koydu. Bütün Batı'ya bunu gösteriyorum dedi. Vahşi dediğiniz toplumlara bakın dedi, bir örnek veriyorum. İçinizdeki arkadaşlar bunu yapıyor dedi. Dolayısıyla oradaki gerginlik devam edecektir. Şimdi bizim
Kesinlikle.
bu dün tespit edilen adaların silahlandırılma konusunda Lozan'ın tekrar görüşmeye açılması var. Lozan'ın. Çünkü Lozan'a aykırı hareket burası.
Aslında Türkiye bunu çok dile getiriyor ama nefesi mi yetmiyor, gücü mü yetmiyor, yani lobisi mi yetmiyor?
Yani çok fa- ha yetmiyor tabii bir takım şeyleri.
Ya da insanlar bunu görüyor ama Türkiye yerine Yunanistan'ı mı tercih ediyorlar oradaki ülkeler NATO tarafında en azından ya da Birleşmiş Milletler tarafında. Hakikaten burada uluslararası e, anlaşmalara aykırı bir durum söz konusu.
Var tabii.
Yani burası silahlandırılmış adalar söz konusu.
Tabii net. Belgelendi. Yani İHA görüntüleriyle o.
Fotoğraflandı.
Şimdi şeyi tartıştılar diyor. Sa- savunma türü mü, taarruzi mi bunlar? Savunma türü.
Fark etmez ki.
Zırhları. E fark etmez, sen oraya askeri silah koyuyorsun.
Tabii,
Ve Amerika'nın hibe yardımlarını getiriyorsun, koyuyorsun oraya.
çünkü anti-military diyor anlaşmada. Yani askeri olmayacak unsur.
Aynen. Evet. Olmayacak. Şimdi bugün baktığınız zaman bizimkilerin bunu Birleşmiş Milletler platformuna getirip tartışmaya açması lazım. Hatta bizim adalarda haklarımız doğuyor şimdi Lozan'a göre. Hiçbir silah bulunduramazsınız. Yapamazsınız. Çok net. Lozan'a aykırı hareket. GASA'ya aykırı hareket ve dolayısıyla e, güvenlik anlaşmalarının tümüne aykırı. E şimdi siz bunu yapıyorsanız arkasında başka niyetler var. Rusya'nın Yunanistan'da bozulması da burada enteresan. Yani Rusya'nın, Lavrov'un çok sert mesajları, Rus Büyükelçinin Atina'da karşılaştığı olaylar, ben burada bulunmam demesi çok enteresan şeyler oldu. Çok basına yansımadı ama e yani araları hiç iyi değil.
Evet.
E Rusya'nın bizle arası iyi. E nereye gidecek olaylar? Farklı kulvarlara gidecek. İşte referandum geldi. Peşine referandum geldi. İki bölgedeki referandum biz tanıyız tanımayız tartışmaları yapılıyor dünyada.
Evet.
E şimdi öyle bir kulvar geliyor ki Barış, bence ilk on yılda büyük değişimler yaşanacak dünyada. Zaten e, bizim için çok önemli bir yıl iki bin yirmi üçe doğru gitmemiz. Bir takım anlaşmaların, yüzyıllık anlaşmaların, Montreux'lerin gözden geçirilmesi tartışmaları yapılıyor. Artı iki bin yirmi üçte Türkiye siyasi değişime uğrar uğramaz seçim yapılıyor. Seçim gelecek. Yani Türkiye'nin bütün Türkiye'nin seçimi bütün dünyayı ilgilendiriyor.
Tabii o da var. Doğrudan.
Sayın Tayyip Erdoğan'ı sevmeyen bir sürü dünya lideri var.
Gitmesini bekleyen.
Sevmiyorlar, hoşlanmıyorlar. Yani olmasın orada diyorlar. İşte onu diyorlar, bunu diyorlar. Kendilerine göre hoşlanmadıkları tarafları var. Bu seçim onlar için çok çok önemli. Dahil, dahillerin nerede dahil olacaklarını bilemiyorum. Onu göreceğiz.
Tabii tabii.
Evet.
Zaten bu şimdiden de konuşmaya başladı.
Tabii.
İnsanlar şunu diyor mesela Rusya Erdoğan'ı destekleyecek ve kalması için çalışacak derken bir tarafta Batı da bir şekilde Erdoğan'ın gitmesi için çaba sarf edecek, muhalefeti destekleyecek diyenler var.
Evet. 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 Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Zamanımız doldu. Yorumlarınızı için ekleyeceğiniz son bir şey varsa yoksa kapatalım.
Yani tabii dikkatle takip etmemiz lazım. Çok e, endişe edilecek bir konu değil ama Türkiye bir kulvar seçecek gibime geliyor.
Öyle gözüküyor.
Ben, bana öyle geliyor. Yani Türkiye bir tercih tam anlamıyla yapacak mı?
Yani
Değil tabii ama bu tip paktların içine girecek, oralarda yer alacak. Batı da bundan rahatsız olacak ama ticaret nereye gidecek onu bilemiyoruz. Şu anda mesela Türkiye çok şanslı şeyde, ticarette. Büyük kulvar var. Yani şu anda Türkiye lojistik alanında da şanslı.
şu an çok fazla, çok önemli de bir lokasyona ulaştı.
Birçok alanda iyi bir ticaret yapılıyor yani Türkiye'de.
Evet. Yani Türkiye'nin bu şekilde dış ilişkilerini çeşitlendirmesi tabii ki güzel.
Evet.
E, Sadece tek bir noktaya değil, birçok noktada da Türkiye'nin adı geçiyor olması çok tabii bizim açımızdan memnun edici.
Dün TÜSİAD Başkanı'nın söylediği çok güzel bir şey var. Çok iyi bir kulvardayız. İyi değerlendirirsek iyi sonuçlar alırız dedi.
Evet ve devamlılık arz edersek o pazarlarda gelen sürdürülebilir.
Evet. Sürdürülebilirsek yaparsak bunu dedi. Çok güzel yeni pazarlara açılmamız için önemli bir noktadayız.
Kesinlikle öyle ama Türkiye'yi bakalım göreceğiz. Efendim bu hafta bu Şangay İşbirliği Örgütü'ndeki Türkiye gündemini, yani Türkiye'nin orada olmasının dünya gündemine etkilerini, daha sonra Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'de konuşmalarını ve Batı'nın bizim bu Şangay İşbirliği Örgütü'ndeki yaptığı e, pozisyonu, olduğu pozisyonun Batı'daki etkilerini masaya yatırdık ve konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.